Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Patoloji Laboratuvar Teknikleri bölümüyle ilgili konuşmak üzere yayınımıza bölüm başkanı öğretim görevlisi Tuğba Korkmaz'ı davet ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş buldum.
Merhaba. Bugün hocam bu bölümü detaylıca dinlemek, tanımak istiyoruz. Doğuş Üniversitesi özelinde aynı zamanda. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir sizden dinleyelim.
Bu bölümde genel olarak amacımız hastalardan alınan örneklerin öncelikle laboratuvara doğru koşullar altında ulaştırılması, devamında laboratuvarda doğru işleme süreçlerinin geçirilmesi ve raporlama sürecine başarılı bir şekilde ulaştırılmasını amaçlıyoruz. Örneklerimiz farklı olabiliyor, sıvı örneklerimiz olabiliyor, doku olabiliyor, organ olabiliyor. Hastanın durumuna göre değişen bir süreç izliyoruz. Bazı durumlarda örneğin operasyon esnasında gidişata karar verilmesi gerektiğinde farklı uygulamalar gerekiyor. Bazı durumlarda sıvı örnekler için farklı uygulamalar gerekiyor. Biz bölümümüzde genel olarak hangi dokuda çalışırken hangi uygulamaların gerçekleşmesi gerektiği ile ilgili eğitim veriyoruz.
Peki hocam bu bölümü tercih eden öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim alacaklar?
Öncelikle insan vücudunu tanıyarak başlıyoruz. Genel biyolojiyi tanıyarak, kendimizi tanıyarak başlıyoruz. Sonrasında bizi tehdit edebilecek, hastalık oluşturabilecek etkenlerle devam ediyoruz. Örneğin mikroorganizmalar, çevresel koşullar gibi. Devamında da bağışıklık sistemimiz bu durumlara nasıl müdahale ediyor, hangi durumlarda hastalıklar oluşuyor ve bu hastalıklar oluştuğunda da neler yapılması gerekiyor şeklinde bir müfredatımız oluyor. Ders bazında bahsetmem gerekirse öncelikle genel biyoloji ve insan anatomisiyle başlıyoruz. Sonrasında mikrobiyoloji dersimize devam ediyoruz. Ve en sonunda patoloji ve histoloji gibi daha bölümü özelleşmiş derslerimizle eğitimimizi sonlandırıyoruz.
Çok geniş yelpazede bir eğitim ders planı var diyebiliriz. Öğrenciler bölüm özelinde kendilerini geliştirecekler her noktada.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Peki hocam staj zorunlu mu bölüm için?
Evet, bölüm içi zorunlu bir stajımız var. Yaklaşık 30 gün ve 4. yarı yılımızda. Ve bu staj gerçekten çok önemli. Özellikle bizim alanımız gibi uygulamalı alanlarda verdiğimiz teorik dersler ve laboratuvar derslerinin, uygulamalı derslerin yanında bu bilgileri pekiştirmeleri açısından öğrencilerimizin stajla birleştirmeleri eğitimini onlar için çok faydalı oluyor.
Peki hocam tam olarak nereleri tercih edebiliyorlar? Sizler akademisyenler olarak ne şekilde önerilerde bulunuyorsunuz onlara?
Staj anlamında mı, eğitimleri sonrasında mı?
Staj anlamında hocam.
Hı. Staj anlamında devlet üniversitelerinde, hastanelerde, özel hastanelerde, biliyorsunuz günümüzde kanser çağımızın hastalığı ve dolayısıyla çok fazla özel laboratuvar açılmış durumda. Bu laboratuvarların tamamında, adli tıpta bir sürü vakanın incelenmesinde çok geniş staj olanakları var öğrencilerimizin.
Mezun olduktan sonra da aslında pek çok alan var tercih edebilecekleri. En büyük korku bu oluyor çünkü hocam bölümü tercih etmeyi düşünürken sonrasında kariyer planım için nasıl gelişecek, iş bulabilecek miyim noktasında hem sağlık anlamında değerli hem de geniş yelpazede seçenek sunacak bir bölüm diyebiliriz.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Dediğim gibi kanser çağımızın hastalığı. Dolayısıyla da günümüzde vaka sayıları çok artıyor. Bu durumda gerçekten bu dokuları doğru analiz edebilecek, doğru teknik ve beceriye sahip olacak, alanında uzman olan insanların sektörde olması çok önemli. Çünkü patologlarımız, tıp doktorlarımız önlerine gelen preparatı değerlendirip son teşhisi koyuyorlar. Bu süreçler ne kadar sağlıklı değerlendirilirse, ne kadar uygun bir biçimde yerine getirilirse doğru teşhis koymak da o kadar önemli. Dolayısıyla da bizim alanımızın da sektörde önemi çok büyük.
Evet hocam, tam da bu soruyu soracaktım aslında. Bu bölüm mezunlarına sektörün ne kadar ihtiyacı var? Eklemek istedikleriniz varsa dinleyelim hocam.
Hı hı. Genel olarak alanımızda işinin ehli olan, bu alanda uzmanlaşmış, gerçekten işini yapabilen insanların olması doğru teşhislerin konulmasında, doğru tedavilerin uygulanmasında gerçekten çok önemli. Bu nedenle de sektörde aslında sürekli açık var. Sağlık sektöründe açık çok fazla zaten. Bizim alanımızda da buna paralel olarak açık çok fazla. Dolayısıyla da ben bizim alanımızdan mezun olan öğrencilerimizin bizim de onlara katacaklarımızla iş konusunda sıkıntı yaşamayacaklarını, aynı zamanda da gerçekten donanımlı bireyler olarak hayatlarına devam edeceklerini, mesleklerine devam edeceklerini düşünüyorum.
Peki hocam, Doğuş Üniversitesi özelinde aslında az çok bahsettiniz ama bu bölüm özelinde tekrar yine de sormak istiyorum.
Hı hı.
Mezun öğrenciler ne gibi ayrıcalıklarla sektörde edinebilecekler yer?
Hı hı. Bizim alanımız uygulamalı bir alan olduğu için gerekli malzemelerin, teknik ekibin, cihazın temini özellikle önem taşıyor. Üniversitemiz bize bu konuda çok büyük kolaylıklar sağlıyor. Öğrencilerimizin devamında mesleklerinde kullanabilecekleri son teknik cihazlar, tüm donanım bizim üniversitemizde mevcut. Dolayısıyla da ben birçok üniversiteye göre çok büyük farklarla, ayrıcalıklarla mezun olacaklarını düşünüyorum. Teknik ekipmanın, uygulamalı alanda cihazların olmadığı bir ortamda öğrenim sadece teoride kalacaktır, ne kadar başarılı olursa olsun. Biz açıkçası bu konuda da gerek eğitmenler gerek öğrencilerimiz olarak çok büyük bir şansa sahibiz diye düşünüyorum.
Evet hocam, en büyük ayrıcalıklarından biri de akademik kadrosu. Sizlerle birlikte sizden eğitim almaları, sizler gibi akademisyenlerle birebir yakın temasta olabilmeleri en büyük kazanım, zor elde edilen ayrıcalıklardan diyebiliriz.
Çok teşekkürler. Gerçekten ben ve arkadaşlarım alanımızı çok seven, işin başından itibaren bu alanı seçmek istemiş, bu alana gönül vermiş insanlar olduğumuz için teknik donanımın yanında gerçekten işimizi severek yaptığımız için biz büyük bir heyecanla bekliyoruz öğrencilerimizi.
Hocam peki son olarak bir akademisyen olarak bu bölümü tercih etmek isteyenlere, hali hazırda bu bölümü okuyan öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlarım için şöyle bir önerim olacak. Gerçekten bu alana ilgi duyduklarına, bu alanda yetenek ve becerilerinin olduğuna emin olsunlar. Çünkü yanlış meslek seçimi gerçekten devamında çok mutsuz edebiliyor. İkinci önerim de şu olacak. Bizim alanımızla ilgili pek çok bölüm var. Ancak bizim alanımızda işimizi doğru yapabilmemiz, mesleki becerilerimizi kazanabilmemiz açısından doğru eğitimi doğru yerlerde alıyor olmak çok önemli. Buna çok dikkat etmelerini öneriyorum. Eğitim içerikleri çok önemli. Gerekli donanımı alabilmeleri açısından ders içerikleri, üniversitelerin vermiş olduğu hizmetler önemli. Bunlara dikkat ederek tercihlerini yaparlarsa devamında da mutlu olacaklardır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bölüm hakkında detaylıca bilgi almış olduk. Aynı zamanda tercihlerine yönelik de tavsiyeler almış olduk. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.
Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Patoloji Laboratuvar Teknikleri bölümü hakkında bölüm başkanı öğretim görevlisi Tuğba Korkmaz'dan detaylıca bilgi aldık. Üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Farklı bir yayında yeniden karşınızda olmak üzere veda ediyoruz. Hoşçakalın.